Bağırsak flora bozukluğu belirtilerinden bahsedeceğim ama ondan önce kanalıma abone olun ve beğen tuşuna da basın ki size daha iyi videolar e, üretebileyim. Dilimiz aslında vücudumuzla ilgili birçok şeyi anlatıyor. Ne yediğimiz, ne içtiğimizle ilgili değil, karaciğerimiz, tiroidimiz ve bağırsaklarımızla ilgili bize de ipuçları veriyor. Sabah uyandığımızda e, dilimizin üzerinde sarı, beyaz, yeşilimsi tabakaların olmaması gerekiyor. Normal dil rengi pembe renktir ve hafif nemli bir e, dille uyanmamız gerekiyor. Yanlarında ısırmaların vesairelerin, sıkmaların e, olmaması gerekiyor. Bu da histamin ve bağırsakla ilgili bize ipuçları veriyor. Her ne kadar parazit gibi dense de bütün işaretler histamini gösteriyor. Dilimiz bu anlamda e, gerçekten öncü sinyaller veriyor, veriyor ve bunların ne demek olduğunu gayet iyi bir şekilde algılamamız gerekiyor. Bağırsak flora bozukluğunun diğer nedenlerinden birisi de tabii ki kabızlık ve ishaldir. Haftada bir, iki, üç tuvalete gidilmesi asla normal değildir. Yoğun bir kabızlık olduğunu gösterir. Bağırsak flora bozukluğunu gösterir. E, muhakkak ilk olarak ele alınıp e, çözülmesi gerekir. Şişkinlik, gazın olması da e, kötü bakterilerin oluştuğunu ve fermenteden dolayı, e, kötü bakterilerin fermentasyonundan dolayı da e, bu şekilde e, şişkinlikler, gaz oluşabiliyor. İşte e, akşam yatıyorsunuz, sabahleyin kalktığınızda hamileler gibi bir şişkinlik söz konusu olabiliyor. Diğer belirtilerden birisi de e, kilo ve ödem yapı, yapısının gitme, gitmemesidir. Yani ne yapıyorsanız, ne ediyorsanız da ödemler gitmiyor. Bu da e, bağırsağı bize işaret ediyor. E, diğer önemli belirti e, bağırsaklarımızda yüzde yetmiş bağışıklığımız bağırsaklarımızdadır. Bu nedenle e, bağırsak florası kötü olan kişiler hastalıklara daha açıktır. Daha açık hale geliyorlar. En çok hastalananlar aslında bağırsak flora bozukluğu yaşayanlar oluyor. Diğer belirtilerden birisi de aşırı derecede şeker, peynir, hamur işi canımızın istemesidir. Aslında burada isteyen kandida mantarı ve kötü bakterilerdir. Biz aslında şeker tüketmek istemiyoruz, belki canımız istemiyor ama bunu isteyenlerin kötü bakteriler ve kandida mantarı olduğunu e, muhakkak bilelim. Diğer önemli husus da e, kötü bir ağız kokusudur. Kötü bir ağız kokusu hem mide hem sindirim hem de e, kötü bir bağırsağı işaret ediyor. Yani aslında bizim nefesimizin, ağız kokumuzun olmaması gerekiyor. Buna yönelik e, kök nedenleri de çözmemiz gerekiyor. Bizim için çok önemli bir veri kaynağı. Diğer en önemli husus bağırsak florası yaşayan kişilerde ise yorgunlukların olması. Bunlar gece uyusalar dahi sabahları yorgun uyanırlar. Sanki dayak yemiş gibi, işte uyanamamak, hiç uyumamış gibi hissetme. Diğer belirteçlerden birisi de cilttir. Cilt bağırsağımızın aynasıdır. Cildimiz ne kadar iyiyse aslında bağırsağımız da o kadar iyi. Aslında bağırsak ne kadar iyiyse biz de o kadar iyiyiz. O kadar önem arz ediyor çünkü bağırsaklar. Biz zaten yapmış olduğumuz detokslarda programlarıma katılan kadınlar genellikle işte diyor enerjime kavuştum, sindirimim yerine geldi. Uzun süredir bağırsak problemi yaşıyordum, bağırsağım rahatladı. E, döngüm yerine geldi, adet döngümde aksamalar vardı, bunlar yerine geldi. E, bunları e, düzeltmeniz mümkün. E, sadece yapmanız gereken adımlar var. Detokslar ve gıda destekleri bu anlamda muhteşem güzel. Cilt sorunları egzamalar olabilir, sivilcelenme olabilir, kuruluk olabilir, e, diğer sorunlar olabilir. Bu cilt bağırsaktaki geçirgenlikten kaynaklanıyor. Yani bağırsağımızın şu şekilde sıkı sıkı olması gerekiyor. Geçirgen hale geldiğinde dolaşıma toksinler gittiği için vücut bunları atmak istediği için cilt yüzeyinden de bunları atmaya çalışıyor. Şimdi bu belirtiler varsa da korkmayın. Aslında birçok kadın bu belirtilerle, bu sorunlarla birlikte yaşıyor. Sadece farkında değil. O nedenle bağırsak, karaciğer, tiroidi destekleyen detokslar oldukça önem arz ediyor. Detokslar, bağırsak temizliği, bağırsak onarımı, hücrelerin temizlenmesi, yenilenmesi ve daha sonra da tabii ki bağırsak onarımında da doğru probiyotiklerin yerine konulmasıyla birçok sorunu aşabiliyoruz. Özellikle zaten bağırsak ve karaciğerde sorun varsa tiroidi de yavaşlatıyor bu durum. Metabolik sorunlara neden olabiliyor. Vücutta su tutulmasına neden olabiliyor. O nedenle bizim bu sorunları gözden kaçırmamamız gerekiyor. Üstüne gidip çözmemiz gerekiyor. Bağırsakların önemi her geçen gün daha da önem arz ediyor. Yeni yapılan bilimsel araştırmalarda bağırsaklarımızda probiyotikler yok. Yani eskiden daha çok sayıda probiyotik varken şu anda neredeyse yok. Bir tane probiyotik türü çıkıyor. O nedenle bir an önce önlemlerinizi alarak bağışıklığınızı güçlendirmenin diğer yolu da tabii ki bağırsakları iyileştirmeden geçiyor. Bağırsak iyileştiğinde zaten görüyorsunuz tiroid, karaciğer, safra kesesi, pankreas, sindirim sistemi de rahatlıyor. Bunları çözebilirsiniz. Ben size bu konularda destek olmaya devam edeceğim. Zaten diyetisyenimizle birlikte her geçen gün programlarımızı değiştiriyoruz.
Ki e, sizler daha iyi bir şekilde uygulayın, daha bir kolay bir şekilde e, yapın bu metotları. E, diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. E, kanalıma abone ol tuşuna basın. Ücretsizdir. Beğeninizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Ele almamı istediğiniz başka konular varsa onları da yorumlara yazın. Görüşmek üzere.